Merhabalar arkadaşlar, din kültürü ve ahlak bilgisi dersimizin birinci sorusuyla başlıyoruz. Birinci sorumuzda bir ayet verilmiş ve bu ayetten meleklerle ilgili hangi ifadeye ulaşacağımız sorulmuş. Bakalım birinci öncülümüze, Allah'ı anmakta görevli olduklarına demiş. Var mı böyle bir ifade? Arşı yüklenenler ile onun çevresinde bulunanlar Rablerini hamd ile tesbih ederler. Evet, meleklerin bu şekilde biz Allah'ı andıklarını söyleyebiliriz arkadaşlar. Cinsiyet sahibi varlıklar olmadıklarını, evet meleklerin cinsiyetleri yoktur ancak metinde bu ifadeye yer verilmemiş. Müminler için hayır duada bulunduklarına bakalım böyle bir ifade var mı? Ey Rabbimiz, sen rahmetin ve ilminle her şeyi kuşattın. Tövbe edenleri ve yolundan gidenleri bağışla. Onları cehennem azabından koru. Melekler bu şekilde dua ediyorlarsa evet müminler için hayır duada bulunduklarını söyleyebiliriz. Cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Ee, ve bir ayet verilmiş. Bu ayette hangi meleğin belirtildiğini sormuş arkadaşlar. Bakalım hemen. İnsanı biz yarattık ve elbette içinden geçenleri biliriz. Sağında solunda oturmuş iki alıcı yaptıklarını alıp kaydederken biz ona şah damarından daha yakınız. Bu ayette arkadaşlar insanların davranışlarını kaydeden melekler sorulmuş. İnsanların davranışlarını kaydeden melekler kiramen katibindir arkadaşlar. Biz bunlara şerefli yazıcılar deriz. Türkçe karşılığı budur. Zaten katip de yazıcı anlamına gelir. Hafaza melekleri insanları koruyan meleklerdir. Münker Nekir insanları kabirde sorguya çekeceği rivayet edilen meleklerdir. Cebrail insan, peygamberlere vahiy getirmekle görevli olan melek. Mikail ise tabiat olaylarıyla görevli olan melekler arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olur bu şekilde. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Kıyametin ne zaman kopacağını soran bir kişiye Hazreti Muhammed kıyamet için sen ne hazırladın cevabını vermiş arkadaşlar. Baktığımızda Hazreti Muhammed bu cevap ile neye dikkat çekmiş? Hemen bakalım. Ahiret ile ilgili soru sormanın yanlış olduğuna, hayır böyle bir e, vurgu yapılmamış. Dünya ile ahiret hayatını dengede tutmak gerektiğine, her ne kadar doğru bir ifade olsa da böyle bir vurgu yok arkadaşlar. Dünya hayatı için tüm gücümüzle çalışmamız gerektiğine, hayır böyle bir e, sonuca da ulaşamayız. Kıyamet ve ahiret için hazırlık yapmak gerektiğine, evet Hazreti Muhammed e, o kişiye verdiği cevap ile buna dikkat çekmiştir arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda bir olaya yer verilmiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Bir gün müşriklerden biri Hazreti Muhammed'e geldi ve elinde bulunan çürümüş kemikleri ufalayarak böyle çürüdükten sonra bunu kim diriltecek dedi. Bu olay üzerine şu ayet verilmiştir. Kendi yaratılışını unutup bize örnek getirmeye kalkışıyor ve şu çürümüş kemiklere kim can verecekmiş diyor. De ki onları ilk başta yaratmış olan diriltecek, o yaratmanın her türlüsünü bilir. Bu metinde neden bahsedilmiş arkadaşlar? Ahiret hayatının sonsuz olduğundan mı? Hayır.
Yeniden dirilmenin gerçekleşeceğinden, evet metnin tümünde bundan bahsedilmiş arkadaşlar. Kıyamet vaktini yalnızca Allah'ın bildiği, kıyamet vaktini yalnız Allah bilir ama metinde bu ifadeye yer verilmemiş. Mahşer günü insanlar için mizan kurulacaktır. Evet ama buna da metinde yer verilmemiş arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakalım. Bu dünya gelip geçicidir. Hiç kimse ve hiçbir şey bu dünyada kalıcı değildir. İnsanların bu dünyada yaptıkları karşılıksız kalmayacak. İyi ise mükafatını, kötü ise cezasını çekecektir. E bu metinde hangi ifadelere yer verilmiş? Hemen bakalım. Dünya hayatının geçiciliğine yer verilmiş mi? Evet, burada yer verilmiş arkadaşlar. Gelip geçicidir demiş. Dünyada yapılanların karşılığında ahirette alınacağı. Evet, buna da yer verilmiş. İyi ise mükafatını, kötü ise cezasını çekecektir. Evet, buna da ulaşıyoruz. Dünyaya geliş amacımız, amacının yalnızca Allah'a ibadet etmek olduğu. Yani amacımız budur ama böyle bir ifadeye yer verilmemiş arkadaşlar. O yüzden biz buna ulaşamayız. Cevabımız bir ve iki olur. Devam edelim altıncı soruyla. Eğer içinden gelen ses hak ve hayra çağırıyorsa insan bilsin ki o ses melek tarafındandır, Allah'tandır. Bundan ötürü Allah'a hamd etsin ve yolu tutsun. Evet, Hazreti Muhammed bakalım bu ifadeyle neyi vurgulamış arkadaşlar? Meleklerin çeşitli görevlerin olduğundan bahsedilmiş mi? Meleklerin çeşitli görevleri vardır ama böyle bir vurgu yok arkadaşlar. Yani her meleğin farklı bir görevi olduğuna vurgu yapılmamış. Devam edelim. Meleklerin insanların yapıp ettiklerini kayda aldıklarından bahsetmiştir. Kayda alırlar ama bu metinde buna yer verilmemiş. Meleklerin insanı iyilik ve güzelliklere çağırmasından bahsedilmiştir. Evet, buna ulaşabiliriz. Ne, ne demiş arkadaşlar? Eğer içinden gelen ses hak ve hayra çağırıyorsa insan bilsin ki o ses melek tarafındandır ve Allah'tandır. Evet, buradan ulaşabilirim arkadaşlar. Meleklerin de insanlar gibi Allah'a ibadet etmek için yaratıldığından bahsedilmiş mi peki? Hayır, böyle bir şeyden bahsedilmemiş arkadaşlar. Doğru bir yargı olsa da. Bakalım. Yedinci sorumuzdayız arkadaşlar. İnsan sağlam bir inanca, güçlü bir iradeye ve kişiliğe sahip değilse her an şeytanın tuzağına düşebilir. Yani böyle bir ihtimal olabilir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de yer alan birçok ayette insanları şeytanın kötülüğünden korunma konusunda uyarmış. Evet, bakalım hangisine ulaşılamaz demiş arkadaşlar. Şeytanın insanları yoldan çıkarmak için çeşitli tuzaklar kurduğuna ulaşabilir miyiz biz buna? Böyle bir ifadeye ulaşabilir miyiz? Bakalım. Evet, böyle bir şeye ulaşırız arkadaşlar. Şeytanın tuzağına düşebilir insan her an. Şeytanın Allah'a itaatsizlikte bulunduğu için cennetten kovulduğuna böyle bir ifadeye yer verilmemiş arkadaşlar. Buna ulaşamayız. Şeytanın tuzaklarından kurtulmak için sağlam bir imana sahip olunması gerektiğine, evet, buna da ulaşabiliriz arkadaşlar. Güçlü bir irade demiş. Evet, şurada.
Sağlam bir iman. Evet, bundan ulaşıyoruz arkadaşlar. Şeytanın vesveselerinden korunmak için Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet bulunduğuna, evet Kur'an-ı Kerim'de bunlara yer verildiğinden de bahsedilmiş arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız B seçeneği. Sekizinci sorumuza bakıyoruz. Bir ayet verilmiş ve ayette belirtilen kavramı sormuş arkadaşlar. Biz kıyamet günü için adalet terazilerini kurarız. Artık kimseye hiçbir şekilde haksızlık edilmez. Yapılan bir hardal tanesi kadar dahi olsa onu getirir, ortaya koyarız. Hesap görücü olarak biz yeteriz. İnsanların davranışlarının hesap edileceğinden, yani manevi bir terazi olan arkadaşlar adalet terazisinden, yani mizandan bahsedilmiş. Bas diriliş demektir. Yani yeniden diriliş. Mahşer insanların toplandıkları yerdir ahirette. Kıyamet ise dünyanın e, yok olmasıdır arkadaşlar. Bunlara yer verilmemiş, cevabımız C seçeneği. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda yine bir ayet verilmiş ve hangi e, görev olan melek olduğundan bahsedilmiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Biz Nuh'a ve ondan sonra gelen peygamberlere vahyettiğimiz gibi sana da vahyettik. Ve İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a, torunlara, İsa'ya, Eyyub'a, Yunus'a, Harun'a ve Süleyman'a vahyettik. Davud'a da Zebur'u verdik. Evet, burada arkadaşlar e, peygamberlere vahiy getiren melekten e, söz edilmiş. Yani burada hangi melek görevli olur o halde? Cebrail aleyhisselam olur arkadaşlar. Çünkü Azrail insanların ruhunu almakla görevlidir. İsrafil kıyamet günü için sura üflemekle görevlidir. Mikail aleyhisselam ise tabiat olaylarıyla görevli olan melektir arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. onuncu soruya bakalım. Her bir ayeti bir melekle eşleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. O gün sura üflenecek. Ardından Allah'ın diledikleri dışında göklerde ve yerde bulunanların hepsi düşüp ölecek. Sonra sura yeniden üflenecek ve onlar birden ayağa kalkmış etrafa bakıyor olacaklar. Evet, bu ayetimiz hangi olayı anlatır arkadaşlar? Yeniden diriliş olayını anlatır ve kıyamet olayını anlatır. Ve o halde bu melek, yani bu olayda görevli olan melek hangisi? İsrafil isimli melek arkadaşlar. De ki sizin için görevlenmiş, görevlendirilmiş bulunan ölüm meleği canınızı alacak, sonra Rabbinize döndürüleceksiniz. Burada da insanların canının bir melek tarafından alınacağından bahsedilmiş. Peki bu olayda görevli olan melek hangisi? Elbette ki Azrail arkadaşlar. Diğer seçeneklerimiz doğru değil. Bu şekilde sorularımızı tamamladık arkadaşlar.